Kefirimizi yaptık, süzdük arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Buyurun tarifimize beraber geçelim. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kefir nasıl yapılır, faydaları nelerdir, onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. İlk önce kefirimizin yapımıyla başlayalım işimize. Ee, hazır süt kullanmıyorum. Sütümü aldım, güzelce kaynattım. Çok ılık, yirmi beş derece, yirmi yirmi beş derecede yaz günlerinde kefirinizi mayalandırabilirsiniz arkadaşlar. Kefir mayam ben kardeşimden aldım. Bakın kefir mayamız karnabahar gibi pıtır pıtır, kendi kendine canlı bir mikroorganizma zaten. E, çoğalıyor. Şöyle küçük bir parça getirmiştim ben, çoğaldı. Ilıtmış olduğum çok ılık olan sütümün içerisine, oda sıcaklığındaki olan sütümün içerisine bir litreliğine bir dolu tatlı kaşığı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Yarım litreliğe de onun yarısını ilave ediyorum. Kefirin faydaları saymakla bitmez arkadaşlar. Kefirimizi tuttuktan sonra faydalarından da bahsedeceğim. Şimdi ağzını kapatmıyoruz. Havayla temas etmesi lazım. Sadece kapaklarını bu şekilde koyuyorum. Havayla temas etmesi lazım. Veya üzerine bir tülbent örterek de koyabilirsiniz. Güneş görmeyen bir yere bir gün boyunca e, karanlık bir ortamda, güneş görmeyen bir ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Bu kefirimizi yirmi dört saat, otuz altı saat, kırk sekiz saat arasında mayalandırabilirsiniz. Mayalanma sürelerinde vücuda ayrı ayrı faydaları var. Kefirimiz mayalandıktan sonra onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi kefirimizi mayalamaya bırakıyorum. Yarın görüşelim. Evet arkadaşlar, dün kefirimizi mayalamıştık. Ben bir buçuk gün beklettim. Bakın gayet güzel tuttu. Arkadaşlar yirmi dört saat, otuz altı saat, kırk sekiz saat de bekletilebiliyor. E, çünkü yirmi dört saat beklettiğiniz zaman bağırsaklar, bağırsaklarınızdaki kabızlığa iyi geliyor. kırk sekiz saat beklettiğiniz zaman arkadaşlar ishale iyi geliyor. O süresinin de vücuda büyük faydaları var. Kefirin faydalarını bilmeyen yoktur arkadaşlar.
yüzde altmış kalsiyum ihtiyacını karşılıyor vücudumuzun. Kemik erimesi olan arkadaşlara iyi geliyor. Biliyorsunuz e, bayanlar menopoza girdikleri dönemlerde kemik erimesi hızlanıyor. Onların e, kefiri kullanmaları özellikle tavsiye ediliyor. Çocukların iki yaşından sonraki çocukların kemik gelişimlerinde, boy uzamalarında çok faydası var. Kefir çocuklarınıza üç günü deneyerek kullanın arkadaşlar. Bir çay bardağı üç gün azar azar verin. Eğer alerjik bir durum, reaksiyon göstermiyorlarsa çocuklarınıza gayet rahatlıkla içirebilirsiniz. Kan şekerini düzenliyor, mide gazını gideriyor. Günde iki bardak insan vücuduna iyi geliyor arkadaşlar. Burada kefirimizi süzmek için metal bir süzgeç kullanmıyoruz. Çünkü kefirimizin mayasına zarar veriyor. Böyle plastik bir süzgeçle sallayarak kefirimizin mayasından arındırıyoruz arkadaşlar bu şekilde. A vitamini, E vitamini, B bir, B on iki vitamini e, bulunuyor. Gerçekten bağırsak ve mide florasını düzenliyor arkadaşlar. Bakın mayası almak için böyle sallayarak kefirimizin mayasını çıkarıyoruz. Arkadaşlar bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için şu hastalık dönemlerinde gerçekten kefire ihtiyacımız var. Çember daraldı. Bildiğiniz üzere bu hastalık hepimizi ziyaret edecek. Allah'ım kolaylıkla atlatmayı nasip etsin inşallah. Bu yüzden bu dönemlerde kefire çok ağırlık vermeli, vermeliyiz. Kemik erimesine dediğim gibi çok faydası olduğu biliniyor. Bağırsak ve midelerimizin florasını düzenliyor. Gerçekten çok şifalı bir içecek arkadaşlar. Bakın ben ne yapıyorum bunu? Kefirimizin mayasını almak için yıkadığım kefirin mayasını yıkıyorum. Yıkadığım suyu da boşa gidermiyorum. Biraz ayran kıvamına gelmiş oluyor kefirimiz. Bu şekilde hiç kaşık değirmeden kefirin mayasını yıkıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben bunu şöyle bir kavanozuma, ziyan etmeyelim. Şöyle kavanozuma alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken dört kural var arkadaşlar. Kavanoz kullanmamız gerekiyor. Metal kaşık kullanmamalıyız. Kefirimizin mayasına zarar veriyor.
Tahta kaşık kullanıyoruz. İçme klorlu su kullanmıyoruz. Klor da kefirimizin mayasına zarar veriyor. İçme suyu kullanıyoruz. Cam kavanoz kullanıyoruz. Kaşık yardımıyla ziyan etmiyoruz dibine yapışanları da. Alalım arkadaşlar kefir mayasını. Şimdi kavanozuma kattım arkadaşlar. Kavanozumda bir hafta üzerine içme suyu dökeceğim. Böyle üstünü kapatacak kadar içme suyu döküyorum. Bakın. Ağzını kapatıp buzdolabının rafında bir hafta bekleyebilir mayamız. Şimdi içeceğimiz bu ayran şeklinde gelen kefirimizi arkadaşlar, bunu da süzgeçten geçireceğim. Biz kalabalık bir aileyiz çünkü çocuklarım da içmesi için ben çok yaptım. Koyu bir ayran kıvamı bakın. Koyu bir ayran kıvamına geldi. Yazın üzerine hiçbir şey örtmeden mayalıyorum ben. Sadece kapağını kapatmıyorum. Sıkıştırmıyorum. Böyle sadece hava alması lazım. Havayla temas etmesi lazım. Kefirimizin rahat mayalanması için. Karanlık dolabıma koyuyorum arkadaşlar. Yaz günlerinde on iki saatte de mayalanıyor. Kontrol edebilirsiniz. Ben bir buçuk gün beklettim. otuz altı saat. yirmi dört saatte de mayalanabiliyor. Soğuk gün, kış günlerinde de peteğimin üzerine koyarak sadece üzerine bir örtü örtüyorum. Öyle mayalandırıyorum. Şimdi sıcaklarda üzerine örtmeden karanlık bir güneş görmeyen bir ortamda mayalandırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu iyice tepesine kadar doldurmayın. Çünkü e, maya canlı bir mikroorganizma. E, ka-, e, kullanmadığınız zaman karıştırmazsanız taşma yapabilir. Kapatıyorum. Buzdolabında günde iki bardak bir insan için yeterli. iki bardak içerseniz yüzde altmış kalsiyum ihtiyacınızı karşılarsınız. Kalsiyum ihtiyacınızı, magnezyum ihtiyacınızı, selenyum ihtiyacınızı, vitaminlerinizi B bir, B iki, A vitamini, B vitamini, bütün vitaminler var arkadaşlar. Gerçekten harika bir içecek.
Mayamı da bir hafta sonra tekrar e, haftada bir mayalıyorum. Bir hafta sonra tekrar suyundan arındırıp e, sütümün içine katarak oda sıcaklığında yirmi yirmi beş santigrat dereceki süt, e, sütün oda sıcaklığındaki sütüm içerisine bırakıyorum. Tekrar mayalandırıyorum. Arkadaşlar bir hafta sonra eğer kullanmayacaksanız veya bir tatile gittiniz, e, süt alamadınız, kullanmayacaksınız. Bu da bir mikroorganizma. Bunun da beslenmeye ihtiyacı var. Bu suyun içinde de zaten kendi kendine çoğalıyor. Bunu güzelce yıkayıp peçete üzerinde suyunu aldırdıktan sonra böyle kavanozlarda dondurucuda saklayabilirsiniz. Bir sene e, saklayabilirsiniz. Bir sene sonra tekrar erittikten sonra tekrar bir sudan geçirip mayalandırma işlemi, işlemini yapabilirsiniz. Canlılığını muhafaza ediyor. Hısma, akrabaya, konuya, komşuya e, verebilirsiniz. Ben kardeşimden aldım mayasını. E, kurutulmuş mayalar da satılıyor ama benim kardeşim ne olduğu için kardeşimden aldım. Hısım akrabaya da verebilirsiniz. Mayayı boşa gidermeyin. İkinci bir önerim arkadaşlar. Kefiri içemediniz, unuttunuz. Asla boşa gidermeyin. Bir keseye dökün. Bunu süzdürün. Peynir olarak tüketin arkadaşlar. Gerçekten ziyan olacak bir şey değil, içecek değil. Şimdi ben bunu dolabıma kaldırıyorum. Günde iki bardak, iki bardak tüketeceğiz inşallah. Allah'ım hepimize şifa versin. Şu hastalık dönemlerinde de sizlere gerçekten öneriyorum arkadaşlar. E, hazır kefir kullanmaktansa gayet kolay yapımı, evinizde yapın kefirlerinizi, çocuklarınıza, torunlarınıza içirin. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.